Git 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 git.
Oh, çok mutluyum şu an. <laughs> Kapat.
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Bir tane çekiç baş.
Yatak yapacağım ya.
Baş ne ya?
Ne oluyor be? Git buradan.
Çekiç bas, yeri güçlendir. Zemini unutmuşum bak. Aa, kapat kapat. <laughs> Çabuk çekiç bas çekiç. Aa.
Ulan.
Hayır ya. Hadi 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 hadi.
Gel lan buraya.
Hadi.
Yapma be.
Ah be. Ocak olduk. Orası bana yazar bu arada ya. Zemini güçlendirmemişim.
Nasıl konuşuyorduk? Ya zemini sen <laughs> nasıl güçlendirmezsin ya?
Adam iki sıktı, ev yıkıldı.
Dur, nasıl konuşuyoruz?
Onu açık mı ki? Aa, kaldırdı. Aa.
Atla ezmesin beni. Ulan seni var ya.
Gidiyor.